Bu resimden Cengiz'i çıkarmaya hazır mısınız?
Ne kadar çıkarmaya?
Asıl size sormalı. Siz ne kadar ileri gidebilirsiniz? Sınırınız ne?
Aklında ne var?
Diyelim ki Eyşan Cengiz'den boşanmak istedi. Diyelim ki Cengiz'in bu ortaklık işi hikaye oldu. Parasız kaldı. Diyelim ki boşanınca eline biraz para geçti.
Cengiz Can'dan vazgeçmez. Ben de Can'dan vazgeçmem.
O zaman Ali giriyor devreye.
Ezel, anlamadığım bir şey var. Biz birbirimiz hakkında öyle şeyler biliyoruz ki.
Tehdit etmekten fazlasına ihtiyacımız var.
Doğru mu anladım? Elini kolunu bağlayacak bir şey arıyoruz.
Öyle.
Kolay kolay kurtulamayacağı bir şey. Yani bir kere dışarı attık mı hep dışarıda kalmasını sağlayacak bir şey.
Ya da tam tersi. Attık mı içeri, içeride kalmasını sağlayacak bir şey.
Çok acımasızca bir şey değil mi bu?
Rezil bir şey.
Ama tek yolu bu diyorsun. Doğru mu? Eyşan, söylemen gerek.
Evet. Cengiz'den kurtulmanın tek yolu bu.
Yani? Söyle. Söyleyemediğimiz bir şeyi nasıl yapacağız?
Cengiz'i hapse attırmamız gerek.
Ali?
Cengiz'i içeri atıp anahtarını da denize atmak gerek. Bu işin yolu budur.
Vallahi arkadaşlar sizden korkulur. Tamam. Dediğiniz gibi olsun.
Alo.
Eyşan, yapamayacağım bir şey istiyorsam senden söyle.
Sorun da o ya zaten Ezel. Benden yapamayacağım bir şey istemiyorsun. Aksine çok iyi yapabileceğim bir şey istiyorsun.
E o zaman?
Yapamamaktan korkmuyorum. Yaptıktan sonra senden nefret ederim diye korkuyorum.
Et et. Merak etme, nefret ayıramaz bizi.
Nereden biliyorsun?
İçimden bir ses öyle diyor.
Kim verdi? Niye yardım ediyor bu dayı bize?
Tefo be. Çok iyi çocuksun. Çok, çok, çok iyi çocuksun. Seviyorum seni. Vallahi. Ama canım evladım, güzel kardeşim. Sen dayının emrinde çalıştın. Saçını falan kestin. Ha? Hiç mi çakmadın köfteyi? Ramiz dayı kimseye iyilik yapmaz. O sadece hedef gösterir. Sen de gider vurursun. Yani hokus pokusu çek bir kenara. Budur koduğumun ihtiyarının bütün oyunu.
Bu Serdar'ı vurmak için teşviğe ihtiyacım yok benim. Dayı bulsun, ben vurayım.
Sen. O sana bırakır mıyım lan? Bu.
O da babamın oğlu değil.
Dayının listesinde kim kalıyor sonra? Senle ben.
Ne yapacağız?
Önce dayıyı indireceğiz.
Yanlış anlama abi. Ben de seni çok seviyorum yeminle. Ama sen de hala çakmadın mı köfteyi? Biz dayıyı indiremeyiz.
İndiririz Tefo. İndiririz. O iş için doğru adamları seçelim yeter.
Ben?
Sen. İstersen ver anahtarı, kilitleyeyim içeri. <laughs> Kızma be oğlum. Seni koruyorum. Ortak.
Kamil, dön. İlk sapaktan dön.
Ya ne oldu Ezel?
Aksilik.
Dur, dur kıpraşma, kıpraşma. Ha? Ha.
Ya yeter lan tamam. Resim çektirmeye mi getirdin beni buraya?
Kızma be Cengiz. E bakarsın yarın yollarımız ayrılır. Biliyorsun duygu adamıyım ben. Bakar bakar ağlarım bunu artık.
Ağzındaki baklayı çıkarsana Ali.
Bir sorunumuz var.
Dur tahmin edeyim. Kumarhaneler fazla geldi, güvenliğe dönmek istiyorsun. Ayarlarız bir şeyler. Tamam.
Yok. Bilemedim. Dur ben yardım edeyim. Öyle başlıyor, merle bitiyor. Arada da şöyle bir cümle var. İntikamını almaya gelmiş.
Ömer mi?
Yok. Dayısı.
Gene mi ha? Bir dur be adam, bir dur. Bu Ali var ya bu Ali. Bu Ali'de bir şey var. Bir şey var ama nedir o şey?
Düştükçe kalkıyor.
Öyle ya. Doğru. Niye Hacı Yatmaz gibi düştükçe kalkıyor bu adam? Niye kalmıyor düştüğü yerde? Ha? Bana bak. Sen bu adamı sevmeye başladın galiba. Ha? Dikkat et. İnsan bir gün gırtlaklayacağı tavuğu sevmeye başlarsa aç kalır.
Hedef mi gösteriyorsun dayı?
Hayır. İlerisi için çıkar yol gösteriyorum. Al bunu, götür o yere, çıkmasın dediğimizden. Dur, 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 dur. Yanlış mı yaptık onu buraya getirmekle ha? Kurtların arasına attık.
Yok dayı. Hayatını kurtardık.
Tevfik, ona ulaşmasınlar. Ne bunlar, ne ötekiler. Ona ulaşmasınlar diye beni vurman icap ederse çekip vuracaksın beni.
Dayı.
İtiraz istemem. İşte şimdi hedef gösteriyorum sana. Hadi.
Hadi be.
Her şeyi biliyor. Kasetin kopyası da var elinde.
Ne? Ne? Ne?
Ama korkma. Vermeyecek.
Niye?
Çünkü bu adam bizi hapse atmak falan derdinde değil. Bu adam bizi önce süründürme, sonra öldürme derdinde.
<laughs> Korkacak bir şey yok yani. Bitmiyor be Ali. Bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor. Ne Ömer'miş lan bu, ölmüyor bir türlü. Bu niye burada?
Ben çağırdım. Niye? Güvenmiyor musun ona?
Dalga mı geçiyorsun Ali? Tabii ki güvenmiyorum.
İyi. Aman güvenme. Bomba gibi bir üçlü oluruz böylece.
Biz ne yapalım?
Siz gidin. Ararım. Nasılsın Ali? Çok oldu görüşmeyeli, özlettin kendini.
Gel Ezel, gel gel gel. Ben de şimdi Cengiz'e anlatıyordum.
Neyi Ali?
Cengiz'in peşinde bir adam olduğunu.
Nasıl bir adam?
Çok, çok kötü bir adam. Çok üçkağıtçı. Rezil bir adam. Öyle bir adam ki yani şu an burada konuştuklarımızı bile duyuyorsa şaşmam.
Ali.
Dur Cengiz, Ezel yabancı değil. Öyle bir adam ki Cengiz bundan kurtulmadan huzuru bulamaz. Adamın adı ne biliyor musun? Adamın adı Ramiz Karaeski. Senle ben önceden tanıştık onunla. Geçenlerde bir tufaya geldik ya. Ezel de orada gördü. Bir o kadar yani.
İyi de benden ne istiyorsun Ali?
Biz üçümüz kafa kafaya verirsek Ramiz Karaeski'nin hakkından geliriz. Atarım altına imzamı.
Ali tamam da Ezel'i ne ilgilendirir bu mesele? Hiç bilmediği bir şeyin içine girecek. Kendi hayatını tehlikeye atacak. Niye?
Çünkü Cengiz. Çünkü yapmazsa küserim.
Pekala Ezel. Delilik ama amca da haklı. Sen olursan iş değişir. Var mısın?
Ortağımı yalnız bırakacak halim yok Cengiz. Sonra nasıl kalkarım koca otelin altından tek başıma?
Pekala. Madem öyle bir sorayım ortalığa.
Bir dur Cengiz, bir dur. Bu işi benim dediğim gibi yapacağız.
Senin dediğin gibi mi? Bu takımın beyni sen mi olacaksın yani?
<laughs> Sakatattan anlamam ama seni mi dinleyeceğiz diyorsan bu herifle kapışıp da ayakta kalan başka kimse var mı burada? Duyamadım. Anlaştık o zaman.
Tamam patron. Dinliyoruz.
Önce bu herifin her yerde adamı var. Bu işe üçümüzden başka kimseyi karıştırmıyoruz. Kimden bilgi alacaksak kendimiz gidiyoruz ayaklarına.
Yeri yurdu belli mi bu adamın?
Eminönü'nde bir handa bir ofisi var.
Ne olur yanlış anlama Ali. Senin organizasyon yeteneğini küçümsediğimden değil. Neden bir zahmet bir sıkıp gelmiyorsun? Hani eski günlerdeki gibi.
Ezel ben.
Dayı geleceğinizi biliyor muydun?
Çünkü ben denedim bir iki kere. Pek başarıyla sonuçlanmadı onlar.
Şimdiki planın ne?
Planımız, planımız Ezel. Kendini dışarıda hissetme kardeşim. Planımız Ramiz'i kendimize çekmek. Ben şöyle bir hesap yaptım. Bu kadar iyi saklanıyorsa bir adam, ille sakladığı bir şey vardır herkesten. Ben sokağı biliyorum. Sen insanların ağzından laf almayı, Ezel de ikna etmeyi.
Sen daha önce de denemedin mi bilgi toplamayı? Bu sefer ne değişti?
Bir, bu sefer ben akıllandım. İki, neyse şimdi oynadığı oyun, dayı artık gizlenmiyor gölgede. Üç, benim cesaretim, senin kurnazlığın, senin de gücünle biz üçümüz bu oyunu bozarız.